Merhaba arkadaşlar, Türk Oyuncu kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere Bandicam nasıl yüklenir onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar Google'ı açıyorsunuz. Sonra Bandicam yükle gezginler yazıyorsunuz arkadaşlar. Gezginlerden Bandicam indir gezginler yazıyorsunuz arkadaşlar Google'a. Sonra ilk başta çıkıyor zaten arkadaşlar. Sonra onun üstüne basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar Bandicam 3.3.2 yazıyor burada arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan Bandicam indir 3.3.2 indir yazıyor arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Arkadaşlar ben de yüklü olduğu için ben indirmeyeceğim. Ha, arkadaşlar ona basıyorsunuz. Sonra burada yükleniyor gösteriyor zaten. Yüklendiğinde arkadaşlar onun üstüne basıyorsunuz. Sonra önünüze bir şey çıkıyor arkadaşlar. Sonra ileri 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 diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra kur falan yazıyor arkadaşlar. Ona basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar bastıktan sonra kuruluyor zaten arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle basıyorsunuz arkadaşlar. Ben ayarları göstereceğim. Son videoya basıyorsunuz arkadaşlar. Burada kaydet durdur kısa yolu var arkadaşlar. Yani F12'ye bastığınızda şey başlıyor. Video başlıyor. Sonra yine bastığınızda arkadaşlar video bitiyor. Sonra arkadaşlar duraklat yani bu kaydet durdur kısa yolunu tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra duraklat kısa yolu var arkadaşlar. Onu da tıklıyoruz. Fare imleci var arkadaşlar. Şöyle. Fare imleci var arkadaşlar. Onu da tıklıyoruz. Fare tıklama efekti ekle var arkadaşlar. Ona da tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar genele geliyorsunuz. Sonra gelişmiş var arkadaşlar burada. Basıyorsunuz gelişmişe. Diğer var arkadaşlar burada. Gördüğünüz gibi diğer var. Diğere basıp video kayıt ayarları var arkadaşlar burada. Sonra ona basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar siz bastığınızda, ilk bastığınızda bu çıkacak. Ama siz bunu böyle mikrofon şey yapın. Mikrofon yapın arkadaşlar buraya. İşte %100. Sonra tamam deyin. Sonra yine tamam deyin arkadaşlar. Ha, burası tamam. Tamam arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu kadar çek. Ha arkadaşlar, bir de şurada şey var. Saat arkadaşlar. Otomatik kaydı otomatik tamamla var arkadaşlar burada. Onu ayarlamak için ayara basıyorsunuz. Kayıt süresi diyorsunuz arkadaşlar. Ha Bandicam'dan hiçbir şey yapma olacak arkadaşlar. Arkadaşlar burada burası çıkıyor. Basıyorsunuz. Artık en fazla ne kadar istiyorsanız. Mesela ben 1 saat 10 dakika yaptım arkadaşlar. Yani en fazla ne kadar istiyorsanız 1 saat 10 dakika yaptınız ya arkadaşlar. Çektiğiniz videoyu 1 saat 10 dakika olursa kendiliğinden kapanıyor arkadaşlar. Yani otomatik kapanıyor. Ben 1 saat 10 dakika yaptım arkadaşlar. Sonra tamam diyoruz, tamam diyoruz. Sonra arkadaşlar bu kadar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayınız. Ve beğendiyseniz dislike, ay beğen arkadaşlar like atmayı unutmayınız. Pardon yani like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Arkadaşlar lütfen like atınız. Bir de kanalıma abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.